Evet sevgili izleyiciler, Organik Tarım TV yayınımıza hoş geldiniz. Almanya'daki seyahatimizin son gününde akşam durum değerlendirmesi ile ilgili toplantımızı yaptık. Sivil toplum kuruluşlarının yönetim kapasitesinin arttırılması ve kapasite kazandırılması ile ilgili bir toplantıydı. Bu konuda DoğtarBesBir önderlik etti ve Avrupa Birliği fonuyla bütün Türkiye'deki 12 tane kuruluş derneğin bir toplantısı oldu. Bu kapsamda Almanya'da bulunan 20 tane dernekle de etkileşim süreci bu şekilde başlamış oldu. Bu kapsamda Erzurum Girişimci Kadınlar Derneği Başkanı, araştırmacı yazar Zekiye Çomaklı hanımefendi ile birlikte güzel güzel vakitler geçirdik ve seyahatimiz esnasında da gezimiz esnasında da Erzurum'la ilgili yaptığı çalışmalardan bize bahsettiler. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Organik Tarım TV yayınımızı kabul ettiğiniz için çok sağ olun, çok memnun olduk.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi Türkiye'de bu proje kapsamında 3 defa toplantı oldu.
Evet.
Bu toplantıda çalışmalar yapıldı, ortak çalışmalar ve devamında da Almanya'da bu şekilde bir seyahat planı yapıldı. Bugün seyahatimizi gerçekleştirdik ve bitirdik. Organik tarımla ilgili hem öncesinde de hem derneğinizi bir tanıtmanızı isterim. Hem de devamında da organik tarımla ilgili aklınızda canlanan nedir?
Çok teşekkür ederim.
Söylerseniz memnun olurum.
Biz Erzurum Girişimci Kadınlar Derneği olarak 2003 yılında Atatürk Üniversitesi, DPT ve UNDP'nin birlikte yürüttüğü kısa adı DAKAP olan Doğu Anadolu Kalkınma Projesi çerçevesinde derneğimizi kurduk. Amacımız orada Erzurum'daki atıl kadın iş gücü potansiyelini harekete geçirmekti. Çok güzel projeler yürüttük, çok güzel çalışmalar yaptık. Hatta bunların yanı sıra okuma yazma kursu da yaptık. Hala da devam ediyor. Çünkü belgeyi verebilmeniz için en az okur yazar olmaları gerekiyor hanımlarımızın. Bunları yaparken bir toplantı esnasında üniversitede bir çilek üretimi eğitiminin, çilek üretiminin Erzurum gibi yüksek yerlerde çok daha güzel olduğunu, kaliteli olduğunu, kokusunun, aromasının farklı olduğunu duyunca toplantı sonrasında hocalara sordum. Dediler ki evet doğru, neden halka inmiyorsunuz? İşte gelirlerse söylüyoruz falan şeylerden. Sonra projesini arkadaşlarıma bahsettim. Proje hazırladık. Verdik. O zamanlar SRAP vardı, Sosyal Riski Azaltma Projesi. Oraya sunduk, onaylandı. Erzurum'un Kahramanlar Köyü vardır. Eski adı Karaz olan. Karaz Köyü'nde üç kardeşin yaptığı bir çilek bahçesi vardı. Onların tarlalarından 3 dönümlük bir yer kiraladık projeden.
Adana'dan çilekler, fidelerimizi ayarladık ve yaz başı tarlamızı oluşturduk. Biz şimdi projeden 20 kadına harçlık vererek eğitim vereceğiz ama köyün bütün kadınları geldi. Herkes özendi, herkes heveslendi. Köyümüzün bütün kadınları geldi ve çok ilgi gösterdiler buna. Biz sadece üniversiteyi değil, Tarım İl Müdürlüğü'nü de işin içine çektik. Tarım İl Müdürümüz o dönemde çok değerli bir insandı. Her konuda bize yardımcı oldu. Muhtarlarımızı davet etti. Muhtarlarla toplantılar yaptık. Çilek üretiminin sadece bahçelerimizde, hani Erzurum soğuk memleket ya, işte herkesin bahçesinde 3-5 fide böyle süs için çocuklar bir çilek görsün falan gibi düşünülüyordu. Bunun tarımda alternatif bir ürün olduğunu onlara anlattık. Çok ilgi gösterdiler. Gerçekten İzmir'de, İspir ilçemizde Tortum, Oltu, Narman Havzası'nda muhtarlarımız köylülerine anlatarak da sürdürülebilirliğini sağladılar açıkçası bu projenin. Gerçekten muhteşem çilekler üretildi ve biz bilmeden bir organik tarımın içine girmiş olduk.
Evet.
Bu konuda da işte Besiciler ve Üreticiler Birliği Başkanımız Sayın Nazmi Ilıcalı <laughs> beyefendi bu konuda bizim danışmanımız gibi her şeyi soruyorduk ona. Bu konuyu da bildiği için bizi bu projeye dahil etti. Kendisine gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Çok farklı şeyler öğrendik. Evet, belki biz Girişimci Kadınlar Derneği olarak mesleki eğitimler veriyorduk ama çiftçiliğin çok önemli bir meslek olduğunu bilmiyorduk. Ben kendim şahsım çiftçiliğin çok önemli bir meslek olduğunu farkına vardım. Bu projeye dahil edildiğinden dolayı. Yoksa başka türlü işte çilek üretimi eğitimi verdik kadınlarımıza diye düşünecektik. Birkaç köyde, epeyce bir köyde de üretim yapılmasına sebep olduk. Ama bunun bir meslek olduğunu, çok önemli bir meslek olduğunu ben şahsım farkına vardım. Bize düşen bir şey olursa seve seve bu konuda ne yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Ve şöyle bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlarımla da bunu paylaştım. En azından çiftçiliğin, çünkü köylerimizde kadınlarımız sadece hayvanla ve tarlalarla uğraşıyorlar biliyorsunuz. Çiftçiliğin çok önemli bir meslek olduğunu onlara empoze edecek seminerler ve eğitimler verebiliriz. Onlara giderek, ayaklarına giderek bunu anlatabiliriz diye düşünüyorum.
Yaptığınız çalışmalarla ilgili gerçekten güzel çalışmalar, Erzurum'a fark oluşturmuşsunuz. Peki bu Almanya seyahatinde organik işletmeler gezdik, organik marketler gezdik. Buradaki izlenimlerinizle ilgili de.
Şimdi Almanya izlenimlerimizde en çok ilgimi çeken ne oldu biliyor musunuz? 500-600 yıllık işletmeler, hatta büyük çiftlikler, bir kasaba zannediyorsunuz veya köy zannediyorsunuz. Hayır, gidiyorsunuz ki orası bir çiftlik.
Hı hı.
O çiftliğin ne olduğunu gördüm açıkçası.
Evet.
Yani bir köy kadar bir yerin, bir işletme ve o işletmenin de bir dernek üzerinden bugüne geldiğini fark ettim. Şöyle ki şimdi bizde STK'lar biliyorsunuz küçük STK'lar, öyle bir ticaret odası, bir esnaf sanatkarlar odası veya borsa gibi büyük ekonomik güç STK'ları değiliz. Ama burada gördüm ki işletmeler tamamen dernekler tarafından kurulmuş, geliştirilmiş ve sürdürülebilirliği sağlanmış. Özellikle de organik üretim yapan yerlere gittik. Ve bu çok etkiledi beni açıkçası. 500-600 yıldır devam eden bir farklı bir işletme, farklı bir yol. Ve bunun inşallah başarılı olur da organik üretim yapan ve bunun işin üzerinde duran Doğu Besbir gibi STK'larımız bu şekilde 100 yıl sonra bizim de böyle bir işletmemiz var diye bizden sonraki nesil bunu anlatırlar. Bu çok önemli çünkü sadece tarımı yapmak değil. O tarımın ya da yaptığınız, bizim zaten fıtratımızda şey var, tarım ve hayvancılık. Biz toprak insanıyız çünkü. O fıtratımızda olan şeyi geliştirip bunu yerleştirmek çok önemli olan ki bunu Almanya'da gördüm. Ve bu çok etkiledi beni açıkçası.
Gerçekten güzel şeyler ifade ettiniz. Umarım Türk kadınının gücünü organik tarımda da iyi bir şekilde değerlendirerek yine Nazmi Hocam gibi, kıymetli eşi Çiğdem Hanım gibi önderlerle birlikte hem Erzurum'dan başlayarak Türkiye geneline yayılmasını sağlarsınız.
Çok önemli. Gerçekten işin içine girince anlıyorsunuz. Şimdi biz diyoruz ki işte ne yaptık biz kadınımıza? Folklorik bebek yapımı eğitimini verdik. Evet, ev eksenli bir çalışma. Evlerinden çalışarak harçlıklarını çıkarıyorlar. Efendim galoş üretim eğitimi verdik. Erzurum'da hiç galoş üretimi yapan bir yer yok. Biz bunu verdik. Evlerinden üretim yaparak harçlık alıyorlar. Efendim işte çilek üretim eğitimi çok özelmiş. Biz meğerse çok özel bir şey yapmışız.
Evet.
Biz bir çocuk oyun odası açtık. Mesela mahalle başı gibi biraz şeyi yani çocuklarını kreşe gönderebilecek seviyede olmayan bir mahallemizde açtık. Mesela onu yürüttük, yürütüyoruz. Kaymakamlığımız şimdi devam ettiriyor, sürdürülebilirliğini sağlıyor. Orada o çocuklara çok orijinal duygular içerisine girdik. Yani çok orijinal bir şey oldu orada. Çocuk o oyuncağı, o malzemeyi bulup da oynayacak çocuklar değiller ve bütün mahallenin çocukları ondan faydalandılar 2 yıl. Daha sonra kaymakamlığımız devam ettirdi. Mesela yöresel bir ögemiz vardır. Çok önemli bir yöresel öge olan ehram kumaşının dokuma eğitimini verdik. Bunu da şu anda Erzurum'da Büyükşehir Belediye'miz ve Olgunlaşma Enstitüsü açıldı. Bunlar sürdürüyorlar.
Bunların dışında çiftçiliği bizim çok farklı bir gözle görmemizi sağladı bu proje.
Hı hı.
Ben çok etkilendim, bilmiyorum. Bunu kadınımıza anlatmamız lazım. Sadece bahçemizde 3-5 tane soğan yetiştirmek veya bir iki salatalık, bir iki tane kabakla yetinmemeli. O bahçeyi bir çilek bahçesi haline getirmelerini sağlamalıyız. Özellikle kadınımıza bunu anlatmalıyız. Böyle düşünüyorum. Biz o çalışmaları yaparken kadınlarımıza okuma yazmayı da biraz önce söylediğim gibi verdik ve 1000'in üzerinde kadına da okuma yazma öğrettik. Bu da çok önemli bir çalışmaydı. Bunun yanı sıra Almanya'da gördüğüm çok bize katı geliyor açıkçası. Katı bir sistem, böyle makinalaşmış bir şekilde herkes işe gidiyor. Biz de bir sisteme bağlayabiliriz bunu diye düşünüyorum. Her şeyi hep samimi yaptık. Bizler samimi insanlarız.
Evet.
Yine samimiyetimizi bozmayalım.
Evet.
Yine o samimiyet, o güzellik içerisinde devam edelim ama bir sistem üzerinde yürüyelim. Bunu da burada daha çok fark ediyorsunuz işin içine girince.
Evet. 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 Yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun. Çok memnun olduk.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerle Almanya'da organik tarım paydaşında buluşmak, tanışmak gerçekten bizler için güzel bir kazanç oldu.
Evet.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Burada sizleri tanıdım. Sizlerin organik tarıma verdiğiniz emeklere, bilgilerinizi paylaştığınız zaman farkına vardım. Sonra Adana, Kayseri, Konya gibi illerimizden gelen çok değerli organik tarım dostlarıyla bir araya geldik. Çok verimli bir toplantı oldu. Sadece geldiğimiz şehirde, yani Bonn şehrinde yapıldı bu şey, biliyorsunuz, merkezi olarak toplantımız. Sadece Bonn'da değil, Frankfurt'ta, Köln'de, sonra bugün gittiğimiz yerler neydi?
Yaklaşık 300 kilometre mesafede şimdi şehir isimleri yabancı olunca aklımızda kalmıyor.
<laughs> 300 kilometre yol gidip döndük mesela. Tabii, evet.
<laughs>
Mesela oralarda 300 kilometre, Frankfurt 200, 2,5 saatlik bir yol.
Evet.
Buraları gidip geldik ve yorgunluk hissetmedik.
Evet.
Hiçbirimiz.
Ve şu an Almanya'da saat gece 12'de başkanım yayın yapmayı kabul etti.
<laughs> Yayındayız ve gayet dinciz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Gayet dinciz. Hepinizin dostluğunu kazandığıma inanıyorum, öyle diyeceğim.
<laughs> Çok aynı şekilde.
Ve dost olarak buradan her ilde hem organik tarım dostu hem bizim dostlarımız oldu bu proje sayesinde. Tekrar Nazmi Ilıcalı ve Çiğdem Ilıcalı çiftine ve emek veren herkese, eğitimcisinden koordinatörüne, en küçük işini yapan, bir kalem oynatan kişiye dahi şükran borçluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de.
Siz de bu şekilde bizi değerlendirdiniz. Size de çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkürler.
Her zaman iyi yayınlar yapın, iyi yayınlarda buluşalım diye de arzu ederim açıkçası.
Çok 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 teşekkürler. Hem Erzurumlulara hem de Türkiye genelinde bizi izleyen Organik Tarım TV izleyicilerine selamlarımızı gönderiyoruz.
Bu arada da bugün Erzurum'un Ermeni mezaliminden kurtuluşunun 102. yıl dönümüydü. İstiklal Marşı'nın da kabul yıl dönümüydü. Bunu da kutluyorum. Rabbim o günleri bir daha göstermesin.
Başkanımın duygularına ben de katılıyorum. Organik Tarım TV ailesi olarak hem Erzurum'un kurtuluşunu hem de İstiklal Marşımızın kabulünü Organik Tarım TV ailesi olarak kutluyoruz. Selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz efendim.